Juventus devre arasında P S G'den kiraladığı Kolo Muani'yi tekrar kiralamak için Fransız ekibiyle görüşme yaptı. Ancak P S G, oyuncuyu bonservisiyle birlikte göndermek istediklerini iletti. Yani bu konuda Serie A temsilcisine hiçbir kolaylık yapılmayacak. Geçerli değil. Bunun üzerine Juventus, Victor Osimhen ve yakın çevresiyle tekrar iletişime geçti. Ancak bu noktada da başka bir sorunları var, Napoli kulübü. Nijeryalı yıldızın yetmiş beş milyon euroluk serbest kalma bedeli, İtalyan ekipleri için kesinlikle geçerli değil. İ M K A N S I Z A yakın. Ayrıca Napoli başkanı bir süre önce, bir milyar euro bile verseler Osimhen'i onlara satmayacağım demişti. Galatasaray'da Nijeryalı dünya yıldızını kadroda tutabilmek için her yolu deniyor. Juventus, Osimhen'i ikna etse bile Napoli'nin inadını kırmaları imkansıza yakın.